Selamünaleyküm arkadaşlar. Batu oyuna girer girmez bana bu fotoğrafı gösterdi.
Aleykümselam abi.
<laughs> Çık çık çık.
Yok oğlum öyle bir şey. Topla topla.
<laughs> Ben de şöyle bir yorum yaptım. Ensende bir sıcaklık hissedersin. Kanki long. Kolum yok. Tavuğa sıktım, hayır. Sakin, sakin Yusuf. Derin nefes ver.
Öldüm galiba. Yok ölmedim.
Ha, kaçış yok.
Ay.
Nefes alıp vermek işe yarıyormuş.
<laughs>
Az önce denedim. Tuttu amına.
Long alsana.
Emredersiniz. Yes sir, yes. Batu'nun pingi. Batu burada mısın? Hayat nasıl gidiyor Batu?
Güzel.
Güzel mi?
Hasta olmam dışında sorun yok.
Evet, Batu'ya bir geçmiş olsun alalım. Bu videoyu aynı gün çektiğimiz için. Adamlar mı yok? bir iki. Bakıyorum, geri kaç. <laughs> Nasıl sıkarak kaçıyor ya. <laughs> Adam takla attı amına koyayım.
Mermi. Mermi bitti.
Şu kaçışı.
Hadi boostlayayım seni ben. Yak bakalım orayı. Onu.
Decoy kardeşim, biliyorsun bende decoy hastalığı var. Alıp alıp duruyorum.
elli dolar boşu boşuna veriyorum.
Yok. Bazen işe yarıyor. <laughs> Bir tık üstüne kafana bastım gibi biraz.
İşte sen de. Evet evet. Acıdı amına koyayım az yavaş.
<laughs> Oğlum yazık, çok gariban bir şekilde yakalıyorum adamı ya.
<laughs> Bunlar sessiz inemiyor enayiler.
Oğlum onu herkes bilmez. Öyle videomuz var değil mi?
Evet evet.
Mükemmel video ya.
Onu da sana noskop H S atıyorum.
Şerefsiz. Bir, bir yorum aşağıda sonu mükemmel.
Kanka engeller aşağı açılacağım.
Engelli engelli şu an S S C attım. Batu'dan kill sesleri geliyor. Bu bir. Ona da bıç. Flash attım.
Öldüm. <laughs> Öldüm amına koyayım.
Öldürdüm çiğ.
Bravo.
<laughs> Duvara yapışmış gibisin ya.
<laughs>
Adamı bu arada nasıl taktın bıçağı?
Sol klik attım, sen vurmuşsun. Canı azmış.
Hayır, ondan bahsetmiyorum. Adam ne yapıyordu ki olsun?
Üzerine atladım. Üzerine atladım.
Direkt üzerine atladım bir de.
Kanka drop koşuyor.
Bir tık prep atmış olabilirim, yazık. Mermiye kafa attı adam.
Görmedim. Kim gitti lan acaba? Ee, bir, bir tık öyle olmuş. Bir tık öyle olmuş.
Bir tık öyle olmuş gibi kanki.
Bir tık geri dönerken öldü gibi.
Oğlum yemin ediyorum bu harita evim gibi hissettiriyor bana ya.
Değil mi?
Evet. Bu harita
Arkadaşlar Cobblestone candır ya.
ama benim en sevdiğim Vertigo. Artık Inferno'da sarıyor.
Incendiary. Deploying flashbang.
Benim gibi yapmayın bu arada. Ben öylesine yaptım da. Yapmayın yani. Yürüyerek A K sıkmak mantıksız.
Flash atsana.
Adam flash'tan önce falan çıkıyor, manyak ya.
Gap varmış smoke'ta.
Evet, bilerek yapıyorum öyle şeyleri.
Onu kullanayım dedim.
<clears throat> Önce ben kullandım ama.
Hadi boostlayayım seni gene.
Hadi Mustafa. Pardon, onu benim atmam gerekmiyor mu?
Bir, bir tık.
Bir, bir tık beyinlerimiz yandı ya. Aha, mantıklı bir şey yaptılar lan sonunda.
Biri uzakta. Sağ tarafını aldığım gibi. Ah be.
Amına koyayım. Kol G G mi görmediniz? Öldün ki. üç iki bir öldü. Sen demedim orada, karşı taraf için konuşmuştum.
Aynen öyle. A P oynamak istiyorum.
Ne oldu kanka?
He?
Namluyu ağzımdan çeker misin? Öyle konuş. Aa, tavuk öldü. üç iki iki buçuk. Oğlum üçten geriye sayıyordum ben. iki. Sağ ol ya. Şerefsiz. Ben bunu drop'ta nasıl kör edebilirim ki? Edemem. Amnos vuruşu gibi bir şey attım ya. Bazen mouse'u deli gibi kaydırıp vuruyor ya.
Flick mi?
Yok öyle değil. Vurduktan sonra deli gibi mouse çeviriyor.
Geri mi?
Hayır ya, her yere işte ya.
He. Neyse anlamadım da.
<laughs> Ya.
<laughs>
Bizim Max diyalog ya.
Ben drop fake'i verdim.
Biri H S Y'de, biri kulübede.
Döndüm.
Biri benim yakındı. Atla lan aşağı. Sarılır direkt.
Hela hela helvela. Allah.
Am amın üstüne oynayan vurdu beni kanki.
G G. Hadi bize rank ver ya. Arkadaşlar bu böyle sonsuza kadar gidecek bu arada bu seri. O yüzden hiç endişelenmeyin. Ee, kıyamet bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sonsuza kadar sürecek bu ya.